Onların da bu kasabanın da hiçbir şeyini istemem. Benim bir anam vardı o evde beni ayakta tutan. Adamın biri geldi iki günde ne kadar izimiz varsa sildi attı.
Asya gittikten sonra iş bölümü yaptık. Bir müddet evi çekip çevireceğim. Lan bu ne? Hamur la bu.
Çiğ börek bu. Çiğ börek pişmez ki.
İyi de ben anlamam ki ev işlerinden.
Sadece ağaçlık olarak düşünme. Yürütücü ağaçlık gibi bir şey düşün.
Mevlam birçok dert vermiş.
Asuman Hanım'ı zorla kaçıran sen misin?
Sen kimsin ki?
Asuman Hanım'la evlenecek olan kişi.
Hilmi oğlumuza dünürcü söylemeye gel.
Diyorlar ki sen delisin, hiç bu kadar sevilir mi?
Ya bana bunu niye yapıyorsun Ramazan?
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.